Bir soru cevapla sizlerle birlikteyiz. Soner Bey, otuz beş palet kitap geldi. Ne düşünüyorsun?
otuz beş palet kitap geldi. Bugün biraz yorucu olacak ama güzel kitaplar geldi. Güzel kampanyalar sizleri bekliyor. Bu haftaki yoğunluğumuz için de şimdiden kusura bakmayın.
Hemen de reklam yap. Cengiz Hocam, tırımız geldi. otuz beş palet kitabımız var. Ne düşünüyorsun?
İçerik olarak kişisel gelişim ve sağlık alanında olduğu için çok ilgi çekici kitaplar var. Hepinizi incelemesini ve almasını tavsiye ederim.
Rica ederiz. Paketçibaşı yeni tırımız geldi. otuz beş palet var. Bilgi ver. Ne düşünüyorsun?
Müşterilerimize ve bize hayırlı olsun. Geri kalan İnşallah geliyor.
Çok güzel kampanyalar geliyor mu? İnşallah. Evet, bu da çalışıyormuş gibi yapan Hasan. Hasan, otuz beş palet kitap geldi, bir tır geldi. Ne düşünüyorsun? Kampanyalar hakkında.
Ben şimdi de düşünmüş gibi yapıyorum.
otuz beş palet kitap geldi, yeni kampanyalar başlıyor. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir kampanya olacak diye düşünüyorum abi. Birazdan indirmeye başlayacağız ve ayrıca de onlar oturdan nasıl inecek diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Birazdan göreceğiz nasıl ineceğini. <laughs> Sehran Bey, otuz beş palet indirdik. Bu paletleri depoya kim taşıyacak?
Düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.